İdris Aleyhisselam semaya yükseldikten sonra kendisine tabi olanlardan Ved, Süva, Yevuz, Yevuk ve Nesr isimlerindeki salih kimseler İdris Aleyhisselam'ın yolunu ve Allah'a kul olmayı tebliğ etmişler ve insanlar arasında yüksek bir mevkiye sahip olmuşlardır. Vefat ettiklerinde onları hatırlamak için şeytanların da telkinleri ile heykelleri yapılmıştır. Bu heykeller ilk önce saygı amacı taşısa da zamanla halk bu heykelleri put ilan edip tapmaya başlamışlar, heykellerde ilahi bir kudret olduğuna inanmışlardır. Nuh Aleyhisselam'ın kavminde mevcut olan putlar sonradan Araplara intikal etmiştir. Ved adındaki put Kelp kabilesine, Suva adındaki put Hüzeyl kabilesine, Yevuk adındaki put Beni Hemdan kabilesine, Nesr isimli put ise Himyeri kabilesine aitti. Yevus adındaki put Murad